Mary Celeste'nin gizemi, dört Aralık bin sekiz yüz yetmiş iki tarihinde Atlantik Okyanusu'nda terk edilmiş halde bulundu. Gemi, New York'tan Senova'ya seyahat ediyordu. Kaptan Benjamin Briggs, karısı ve kızı da dahil olmak üzere yedi mürettebatıyla birlikte kaybolmuştu. Mary Celeste'nin terk edilmesi, denizcilik tarihinin en gizemli olaylarından biridir. Gemi iyi durumdaydı ve herhangi bir hasar belirtisi yoktu. Mürettebatla ilgili herhangi bir ipucuna rastlanmadı. Mary Celeste'nin kaybolmasıyla ilgili birçok teori öne sürüldü. Bu teorilerden bazıları şunlardır. Kaptan Briggs ve mürettebatı bir korsan saldırısı sonucu öldürüldü veya kaçırıldı. Geminin motoru bozuldu ve mürettebat gemiyi terk etmek zorunda kaldı. Geminin ambarlarında bulunan alkol veya patlayıcı maddeler bir patlamaya neden oldu ve mürettebat gemiyi terk etmek zorunda kaldı. Geminin mürettebatı Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki gizemli bir olay sonucunda kayboldu. Ancak bu teorilerden hiçbiri kesin olarak kanıtlanamadı. Mary Celeste'nin gizemi hala çözülememiş bir muamma olarak kalmaktadır.